Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben önceden bildiğiniz gibi e, bunu yapmıştım. Fullemiştim. Şimdi açalım hızlıca. Hızlı açıyorum çünkü shorts videosu olursa daha iyi olur. beş elmas iyi. Ya bir yazıyor. Bundan altın çıktı. Hadi hadi hadi. Tamam. Biraz daha. Daha başlardayız ve kırk saniye oldu. Aha. dört yazdı. Ah be, güzel bir şey çıkacak sanmıştım. Hızlı hızlı. Bir yazdı. Kötü. Tamam. Bundan da bir şey çıkmadı. Pekka çıktı dört tane. İyi oldu. dört yazdı. Ya. Güzel bir şey çıksa iyi olur. Oo. İki. Oha, çok iyi. Ay pardon. İki. Hızlı hızlı. Hiçbir şey çıkmadı ya resmen. İki tane dört çıktı, başladı. Bismillah. Üç mü? Bundan da bir şey çıkmadı. Ay. <clears throat> Hızlı hızlı. üç yazdı. dört yüz kırk sekiz milyon. İyi. iki mi? Hiç çıkmadı resmen. Tamam. bir. Kötü oldu. Tamam. Hiçbir şey çıkmıyor ya.
Yine bu iyi. İki tane iyidir. Ne çıktı? Bu çıkmış. Şöyle. Üç yazdı. Altın çıktı ya. Büyücüyü yükselteceğim yakında. İki çıktı. Ve ya iki çıktı yine. Yine mi iki? Kabul ettim. İki yazdı. O altın şövalye. Evrim parçasını aldım arkadaşlar. Bu arada ben e, cadıyı evrimleştirdim arkadaşlar. yüz on iki elit barbar çok iyi. <clears throat> Hadi. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Aha, bismillahirrahmanirrahim. Üç mü? Üf ya. Ya. Hiçbir şey çıkmayacak eminim diğerlerinde. Of, hiçbir şey çıkmadı ya. Bir yıldız ne? Beş yıldız olsa biraz daha iyi. Çok iyi hem de. Bu kadar. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olun. Görüşürüz.